Herkese merhabalar arkadaşlar. bir Ekim iki bin yirmi aktüel ürünler Hakmar Express kataloğunu inceliyoruz. Çok güzel ürünler var. Hadi bakalım. İlk olarak altı litrelik Vivaldi düdüklü tencere var. doksan dokuz doksan beş. Lili balık tavası var. İkili kapaklı. Desenli otuz iki santim, fiyatı da elli yedi elli. Kiwi'den dokunmatik özellikli mutfak terazisi gelecek. Ekstra olarak su ve süt için mililitre ölçümü de yapıyor. Fiyatı da kırk yedi doksan. Arzum Starry el blender seti de bir Ekim'de Hakmar marketlere gelecek. sekiz yüz mililitre kapasiteli, yedi yüz watt gücünde, fiyatı da yüz altmış dokuz doksan beş. Papilla'dan ürünler olacak. Güveç tencere var on sekiz santim, fiyatı kırk dört doksan. on dört santimlik güveç tencerede otuz dokuz doksan. Cips kızartma tenceresi var yirmi santimlik kızartma teli içerisinde otuz dokuz doksan beş. altı yüz mililitre kapasiteli cam sıvı sabunluklar gelecek. Renk seçenekleri mevcut on dört doksan beş. Brillant markasından banyo paspası var. İkili takım. Biri altmış santime doksan santim, diğeri altmış santime kırk beş santim. İkisinin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Plastik raf çeşitleri olacak altı doksan. Arzum Linda saç kurutma makinesi de olacak. iki bin watt gücünde iki ısı ayarı, iki de hız ayarı var. Fiyatı da doksan dokuz doksan beş. Kiwi'den otomatik tuz karabiber değirmeni olacak. dört adet pille çalışıyor. elli dört doksan beş. Kinetix markasından kadın, çocuk, erkekler için spor ayakkabılar olacak. Her biri altmış dört doksan beş. Kadınlar için lastikli eşofmanlar ve taytlar olacak arkadaşlar. Her biri otuz dört doksan beş. Çocuklara da alt eşofman gelecek. Farklı renkleri mevcut. üç on yaş arası çocuklar için on bir doksan beş. Farklı bedenlerde, farklı renklerde anne yelekleri var yirmi yedi doksan beş. Kadınlara soket çoraplar üçlü paket beş doksan beş. Kadın gecelikleri olacak penye bir ürün farklı desen ve bedenlerde yirmi dört doksan beş. Erkek soket çorapları var beşli paket dokuz doksan beş. Üçlü oto serme minder seti var. Penye dokuma ve terletmez on yedi doksan beş. Erkekler için dikişsiz boxerlar gelecek dokuz doksan beş.
Bebeklere de çıt çıtlı badiler var. üç aylıktan üç yaş aralığına kadar farklı renkleri mevcut dokuz doksan beş. Yazı tahtası pratik seti geliyor. yüz santim altmış santim tahtası var. Kalemi, silgisi hediye. Kolay kurulumlu bir ürün otuz dört doksan beş. Aktivite zihin becerileri kitapları dokuz doksan beş. Bir ranza, iki tane de oyuncak bebek var kutuda. Fiyatı da yirmi iki doksan beş. Oyuncak Transformers robot otuz iki doksan beş. Bisikletli kasklı oyuncak bebek otuz dokuz doksan. Oyuncak kırılmaz araçlar gelecek dört doksan beşe. Sürtmeli araç taşıyan tır var on dokuz doksan beş. bir Ekim iki bin yirmi Hakmar aktüel ürünlerini inceledik. Kampanyalardan, fırsatlardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.